Selamlar. Bugün bul ve değiştir inceleyeceğiz. Bul ve değiştir Excel'de çok basit bir işlem ama çok fazla işinize yarayacak. İşinizi de çok fazla kolaylaştıracak. Bul ve değiştiri şuradan yapıyorsunuz. Bul ve seç kısmında, bakın şurası. Buraya tıklayınca bul, değiştir kısmı. Şimdi konuya girmeden önce tablomuzda bir iki değişiklik yapalım. Konuda çok işimize yarayacak bu yaptığımız değişiklikler. Mesela şuraya bir koşullu biçimlendirme ekleyelim. Nasıl yapıyorduk? Seçtim. Simge ekleyelim. Otomatikman hemen şu simgeyi ekledim. Buraya da açıklama ekledim. Açıklama nasıl ekleniyor onu göstereyim. Sağ tık. Açıklama ekle. Mesela ağız bakım kısmıydı. İPAN'ı yazalım. İPAN'ı. Böylece hücrelerinize açıklama ekleyebilirsiniz. Bir formül yazarsanız veyahut da buraya kimsenin görmesini istemediğiniz ama hani orada kalsın, benim işime yarar dediğiniz şeyleri buraya ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle yaptım. Üstüne gelince şurada kırmızı bir nokta var. İPAN'a diye yazıyor. Tamam, bunları yaptıktan sonra şöyle yapalım. Herhangi bir yere tıkladım. Bul dedim. Tekrar göstereyim. Bakın şu bul ve seç kısmında bul dedim. Şu seçenekleri önce bir kapatalım. Aranan değer. Şehirlerde Sivas istiyorum mesela ben. Sivas bak. Sonraki bul dedim. Birinci Sivas'ı buldu. İkinci Sivas'ı buldu. Üçüncü Sivas'ı buldu. Tümünü bul dersem de hepsi neredeyse gösteriyor. Bakın E5'teymiş. E17'deymiş. E45'teymiş. Bu dolar işaretleri ne diye sorarsanız da bunlar sabitleme işareti. İleride bunları da anlatırım. Bu şekilde bütün aradığımız tablodaki değerleri buluyor. Bu sadece burada değil, buradakileri de bulur. Fark etmez. Mesela hemen şu Ufuk ismini bir arayalım. Sonraki bul dedim. Bakın Ufuk'u buldu. Başka Ufuk var mı? Başka Ufuk tümünü bul dedim. Yok, bir tane varmış. Yani tablodaki herhangi bir değeri bul sayesinde bulabiliyorsunuz. Zaten kelime anlamıyla. Şimdi seçeneklere bir bakalım. Neler varmış. Şimdi çalışma kitabında bul, çalışma sayfasında bul. Çalışma sayfası bu kullandığımız sayfa. Peki çalışma kitabı dersek mesela şöyle yapalım. Ufuk'u alalım. Sayfa 2 oluşturdum burada. Ufuk'u buraya yapıştırdım. Bakın bu sayfada değil şu an bu. Tekrar bul dedim. Ufuk dedim. Önce çalışma sayfası dedim. Bakın tümünü bul da bir tane var. Çalışma kitabı dedim. Bakın satış raporu 1'de, satış raporunda bir tane var. A17'de burada. Bir de sayfa 2'de var. Üstüne tıkladığım an sayfa 2 A1'e gidiyor. Bu şekilde.
Çalışma sayfası diyelim. Siz burada hangi alanda aramak istiyorsunuz ona göre seçersiniz zaten. Tekrar buraya geldim. Şimdi genelde satırlarda ara var. Bir de sütunlarda ara kısmı var. Ya o nasıl oluyor? Gerçi şöyle ürün diyelim. Ürünü burada buluyor. Ya aynı mantıkla satırda ya da sütunda aramanızı burada bulu kullanabiliyorsunuz. Bu fonksiyonda. Konum. Şimdi formül, değerler. Şimdi formül bul desem. Mesela formülümüz yok zaten bizim şu an. Formül bul. Sildim. Aradığınız öyle bulamak daha fazla arama yolu için seçenekler. Zaten bir formülümüz yoktu. Peki değerler kısmında ufuğu bulmak istersen onu bulur. Peki açıklamalar kısmına gelirsen burada konum kısmında açıklamalar kısmında ufuk yoktu. Ne vardı? İpana vardı. İpana yazalım. Gördüğünüz gibi buraya işaretledim. Tümünü bul diyorum. Bul ve değiştirden. Satış raporu ağız bakım diyor ki F2'de. F2'de doğru buradaydım. Yani açıklama arıyorsanız eğer hangi açıklama ne yazdığını arıyorsanız bu kısımdan bulabiliyorsunuz. Tekrar gösteririm. Açıklamalar tümünü bul. Buradan İpana'yı kendi gösteriyor. Şimdi bir de değiştir kısmı var. Şurayı silelim. Çalışma sayfası. Seçenekleri önce bir kapatalım. Şimdi aranan değer atıyorum. Ne olsun? Erkek. Tamam. Tümünü bul dedim. Bütün erkekleri buldu. Erkek yerine yeni değer dediğimiz kısma ben erkek yerine E yazdırmak istiyorum. Hızlıca ne yapabilirim? Bakın şimdi E dedim. Değiştir dedim. Birinciyi değiştirdi. Değiştir dedim. İkinciyi değiştirdi. Bakın sırayla gidiyor. Sonraki bul. Değiştir dedim. Değiştir dedim. Bakın sırayla gidiyor. Tümünü değiştir dersem de her şey tamam, 37 değişiklik yaptı. Bu kadar basit, bu kadar hızlı bir işlem. Seçeneklere bakalım. Aynı şekilde çalışma sayfası, çalışma kitabı. Burada eğer ki bir tablonuz farklı yerlerde ve bütün tabloda yani bütün çalışma kitabında değişiklik yapmak istiyorsanız bunu seçebilirsiniz. Aynı şekilde satırlarda mı sütunlarda mı aramak istiyorsunuz? Burada da formül var. Bir de şunu göstereyim. Büyük küçük harf eşleştir. Bu ne demek? Şimdi şöyle yapalım. Sil. Sivas yazdım.
Sonraki bul. Sivas'ı buldu. Şimdi küçük harfle yazalım. Biz de görüyorsunuz büyük harf. Ben küçük harfle yazıyorum. Gene buldu. Peki büyük küçük harfe eşleştir dersem bakın bulmadı. Neden? Burada Sivas küçük. Ben ama tabloda büyük yazmışım. O sebeple bulmaz. Şimdi bunu bir kapatalım. Şöyle yapalım. Tablomda başa geldim. Şimdi ben tablomda açıklamalar var mı? Yok mu? Bunu nasıl hızlıca bulurum? Açıklamaları hızlıca bulmayı gösteriyorum. Bakın burada bul ve seç açıklamalara tıkladım. Buradaki açıklamayı seçecek. Şimdi başka bir yere açıklamalar hemen bakın oranın üstüne gitti. Mesela formül yok benim tablomda. Hiçbir hücrede bulunamadı. Koşullu biçimlendirme bakın seçti. Hızlıca koşullu biçimlendirme de budur. Tablolarda hızlıca koşullu biçimlendirme arıyorsanız bul ve seç koşullu biçimlendirme. Bu kadar basit. Sabit dedikleri şey zaten bunların hepsi sabit. Veri doğrulama. Veri doğrulamayı daha henüz yapmadık zaten. Bu da bu şekilde hızlıca bul ve seç özellikleri. Hani bunlar kısa yol gibi düşünün. Bul ve seç bu kadar. Zaten bul ve değiştir bu kadar. Zaten çok basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.